Selamun Aleyküm değerli izleyicilerimiz. Şunları bir çıkar kızım. Bacılarım, kardeşlerim, Özlem'in Yaşantısı kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kanalımıza, evimize, mutfağımıza değerli izleyicilerimiz. Ne yapıyorsunuz, nasılsınız, iyi misiniz bacılar? Allah iyilik, sağlık, sıhhat, huzur, mutluluk versin sizlere bacılarım, kardeşlerim. Özlem bacınızı soracak olursanız, Özlem bacınız vallahi var ya, ayaklarımın üstüne daha basamıyorum. Çok yoğun bir günümüz geçiyor diyorum ama bu ay kaç ay olduğu için bir işi görüyor, öbür işe kaçıyor. Bir işi görüyor, öbür iş yapıyor. Vallahi sabahla erkenden kalktım Hüseyin Usta'yla beraber saat 6'ya ya geldiydi ya da gelmediydi bacılarım. Dün annem vardı biliyorsunuz. Anneme gitme anne burada akşamlayalım dedim. Allah ne verdiyse yağlı yavan pişirir yerik dedim. Annem kalmadı kızım ben gideceğim dedi. Annem gitti. Annem gitmeden önce de bacım geldiydi. Bacımı salmadık. Burada akşamladı. Zaten şey vardı, tavuk vardı. Daha suyuyla tavuğumuz bütünce duruyordu dolabımızda, tenceremizde. Ayşe de annesi giderdi. Gayrı Ayşe de tavuklu pilav pişirmiş. Salatalık turşusu açmış. Yoğurt koymuş, kavun kesmiş. Diyorum Allah ne verdiyse yağlı yavan hazırladı. Ekmeğimizi yedik. Ondan sonra da ablam gitti, çaya maya kalmadı. Ben de soslarımı doldurdum Hüseyin Usta'yla. Sosum da 27 poşet oldu. Ben poşetine koyuyorum Gülpınarlılar gibi değerli izleyicilerimiz. Bu soğanlar da bu arada bahçemin soğanları şöyle. Gördünüz mü bacılarım? Şurasında iyi tamam ısımını. Hüseyin Usta çalışmaya gitti. Ondan sonra yoncamız vardı bir bilik. Yoncayı ne biliyorsunuz Hüseyin Usta hep sattı kardeşine, yani kaynım İsmail'e. Mandıramız mandıralıktan çıkmış. Ben de elime bir fırça aldım, bir kürek aldım, bir kuva aldım. Mandıramızı iyileştirdim. Bahçeye gittim. Akşam da sizlere orada çekerim bacılarım. Mandıramızı süpürdüm. Ondan sonra çardağımızı süpürdüm. Küçük ahırımızı süpürdüm. Tavukları hep sattım bacılarım, kardeşlerim Nalan'a. Ondan sonra kumesi temizledim. Şilaya su verdim. Şilaya ekmek verdim. Yemeğiyle beraber. Şilanın orayı temizledim. Ondan sonra Esra dün halı yıkadıydı. İyi suyunu arındıramadıydı. Naluşum Mehmet'ine. Ondan sonra cıma söyleyeyim. Onları yıkayamamışmış. Ben buradayım. Ben yıkadım, bir de çekerim. Mercimek pişireceğim de soğan soyuyorum. Siz ne arıyorsunuz?
İyi canım. Ayşe ne oluyor ya? Ayşe ne oluyor? Duruyor mu? <laughs> İyi. Vallahi akşam olup geliyor, Hüseyin abim işten gelir. Mercimeği de pek sever. Bir yer bir diğer yer. <laughs> Hiç yemez.
İyi bakalım, hadi kolay gelsin.
Sağ olasın.
Hadi görüşürüz.
Gidiyor musunuz hemen?
Neye?
Ay.
Akşama gideceğiz kız.
İyi. Selam söyle o zaman annelerinize.
Aleykümselam. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Hadi selam söyle. İyi okun, iyi çalışın derslerinize ne? Nermin'in kızıyla Buse, Ayşe'nin bacısı. Gideceklermiş de Ayşe'yi görmeye gelmişler çoluğu çocuğu. Ondan sonra lafımız yarım kaldı bacılarım. Çocuklar şeyi arındıramadıydı köpüğü. Ondan sonra halılarımı tekrardan yıkadım, fırçaladım, duruladım. Ondan sonra betonun bu tarafı temizledim. Ha sizler de diyeceğiniz tavukları niye verdiniz diye bacılarım. Koy tavuklarım kuzluyor. Sadece öbürleri hiç kuzlamıyor. Culadılar iyice. Kuzlay kuzlay onlar da yoruldu. Ondan sonra Nalan'a verdim tavukları. Kumesi temizledim. Ondan sonra biliyorsunuz dün Hatice teyzeniz buradaydı. Annem patates seçti. Ben sos kaynattım. Sosum da 27 poşet oldu. Allah ağız tadına yedirmeyi nasip etsin işimle, dostumla. Bütün yapmış olduğumuz biz özellikle bayanların kış hazırlıklarımızı Allah yemeği nasip etsin inşallah bacılarım. Ondan sonra ne diyeyim, birini korun birine geçerim, birini dirim, birini unuturum ben. Ben yine 2-3 gündür çok kötü eleştiriler alıyorum bacılarım, kardeşlerim. İçeriğim mi yok, yani göze mi batıyorum, dalga mı geçiyorsunuz? Yani yazan kişiye diyorum. Benim önceki takipçilerimin, önceki eski takipçilerim hiç öyle bir şey yazmaz da gitmez de işte. Üzümün içinde bir tane çürük üzüm çıkıyor. Olsun bağlım, yazsın bağlım. Dün işte diyorum ha, Esra bir çay pişirdi. Nevşehir simidini ne getirdi? Dün nalo sos yapmışım, işte tadına bak Osman diye bana sos getirdi. Onu da çoluk çocuk dışarıya diye çıkardım. Babam yedi. Onlar ekmeklerinin arasına sürdüler. Allah razı olsun. Ölmüşlerinin canına diyorsun naluşunda. Ondan sonra Esra'yla ip boş derim. Mehmet de zaten yediydi. Ekmeklerinin arasına diye sos koydulardı bacılarım, kardeşlerim. Ondan sonra Nevşehir simidiydilerdi. Biliyorsunuz Hatice teyzemizin şekeri var. Çay içmeden önce annem dedi ki yavrum ben bir oldum, bana bir simit ver. Şekerim düştü benim dedi. Hatice teyzemize simit verdim. Esra 3 tane götürdü. Bir anneme, bir Mehmet'e, bir kendine. Çay pişirdik. Ondan sonra Esra çay getirdi. Yine simit getirmiş. 12-13 yaşında çocuk ne yapabilir? Püskürtüne getirmiş yanına çayım. Onda ben şöyle video olsun diye videom yoktu. Şöyle bir kısa video çektim. Short videosu.
İyi arkadaş çocuk siz yedikçe ağzınıza bakıyor da. Arkadaş çocuğa niye vermiyorsunuz da. Görgüsüz de. Ben arkadaş çocuğum yani bakmıyordu. Hani yemediğini nereden biliyorum? Vermediğimi nereden biliyorum? Ondan sonra arkadan baktığını nereden gördüm? Ben çocuğa video çekerken de dedim. Yani bu short videosu olduğu için sesimiz duyulmuyor, o başka. Oğlum simit vereyim de yedi. O da yok Özlem abla dedi. Ben dedi yemem, Esra'yla yedik dedi. Çocuklar yedi. Esra da yemedi. Mesela ben, annem, Hüseyin Usta. Yedik. Hani çok kötü bir eleştiri aldım. Alıyorum da. Ben ne çekeyim bacılarım, sizlere soruyorum. Mesela bir Demirciköy'de bir tane ben YouTuber değilim. Bir sürü YouTuber'lar var. Bir sürü YouTuber'uk. Elimizden geldiği kadar, gücümüzün yettiği kadar sizlerden de Allah razı olsun. Beğeniyorsunuz, izliyorsunuz. Demircikoy diyor, iyice diyor şaşırdı diyor. Short videosuna diyor ne atacağını diyor, saçmalık saçmalık diyor. Videolar çekiyorlar diyor, yediklerini diyor, içtiklerini diyor. Ondan sonra dalga geçiyorlar. Yani biz Demirciköy olarak, Demirciköy YouTuber'ları olarak bizimle dalga geçiyorlar hepimizle. Ne diyor çekeceklerini diyor, iyice diyor şaşırdılar diyor. Şimdi de diyor yediklerini, içtiklerini, bahçelerinde domateslerini, biberlerini gösteriyorlar diyor. Ne çekelim? Mesela ben kendi adıma ve şahsıma konuşayım. Ne çekeyim? Ben 7 yıldır, 8 yıldır aşağı yukarı. Ben Özlem'in yaşantısıyım. Yani yaşantımı, yaptığımı, yemek pişirdiğimi, ondan sonra bahçede çalışıyorsam bahçemi, ekmek gidiyorsam ekmeğimi, çörek gidiyorsam çöreğimi, börek gidiyorsam böreğimi, elimden geldiği kadar siz değerli izleyicilere bir içerik üretmeye çalışıyor. Bir video paylaşıyor. Sizler de izliyorsunuz, abone oluyorsunuz. Allah razı olsun izlediğiniz için de. Ama özellikle ben göze çok batıyorum. Göze niye çok batıyorum bilmiyorum. Hepimiz YouTuber'ız. Yani ben de içinde dahil, bütün Demirciköy'deki YouTuber'lar da içinde dahil. Herkes evinde ne varsa, ne yemek yapıyorsa, ne iş görüyorsa onu çekiyor hepimiz. Hani böyle dalga geçilmez, alay edilmez. Ondan sonra hiç mi ekmek görmedin? Ondan sonra hiç mi Nevşehir simidi görmediniz? Ya ekmek görmeyle, Nevşehir simidi yemeyle, ekmek yemeyle görmedik mi olur adam? Görmedik. Utanmadan bir de kameranın karşısına tutuyor. Yediğini, içtiğini. Siz YouTuber olsanız ne çekersiniz? Kötü yorum yazar. O kadar şey, üzümün içinde bir tane çürük üzüm. Kutlu üzüm. Sen YouTuber olsan ne çeker, ne çekmeyi ister, ne içerik üretmeyi ister. Hepimizin elinden geldiği kadar biz Demirciköy YouTuber'ları içerik üretmeye çalışıyor. Niye dalga geçiliyor? Niye alay ediliyor?
Elimizin gittiği kadar gücümüzün, elimizin girdiği kadar gücümüzün gittiği kadar diyen gibi bizler de birer içerik üretmeye çalışıyoruz ama alay ediyorlar. Hani alay edenler de zaten kendini biliyor. Onun için de ha diyeceğimiz Özlem Hanım boş verdi. Tamam boş ver, doğru söylüyorsunuz bacılarım da. Mesela ben önce mercimek mi pişireceğim? Şimdi bunu da eleştiri alacağım biliyorum. Bunu da eleştiri alacağımı da biliyorum. Yani kalpler niye kırılıyor? Niye kötü yorumlar yazılıyor? Şu üç günlük yalan dünyada niye böyle yapıyorsunuz? Ben anlamıyorum valla. Beni Özlem'in yaşantısı olarak izleyin. Hani Nevşehir hiç kimse yemedi mi? Yedi, görmedi mi? Gördü. Bana görmedik diye yazmış. Kameranın içine doğru sokuyorum. Nevşehir simidi görmedin mi? Arkanızda oturan çocuğa niye vermiyorsunuz? Biz arkamızda oturan çocuğa vermediğimizi nereden biliyorsun? Ya da yemediğini nereden biliyorsun o çocuğun? Hemen daha videoyu atar atmaz koparak geldin. Yani bizler eleştiriye açığız diye. YouTuber'lara da bu kadar yüklenilmez sahte hesaplarına. Biz kötüysek, içeriğimiz yoksa, yani içerik üretemiyorsak izlemezsin. Olur biter. Ne sen beni üzen mesela, ne de ben seni üzerim diyen gibi. Aman o tavan kötü. O tavaya at. Arkadaş o tava kötü biliyorum, hastalık yapar. Ben de biliyorum hastalık yapardığını. Ama kıyamayım, koy yerine soğan öldürüyor. Mesela sabahına ben short videosu attım. Ama o sucuklu yumurtayı tavada ben pişirmedim. Ben bahçeden gelene kadar benim kızım hazırlamış. Onu hazırlayan da 12-13 yaşındaki bir çocuk. Ben ona diyeceğim, ben gelene kadar çocuğum hazırlamış, ellerine sağlık. Ben de kızımla oturdum şöyle bir short videosu atayım dedim ama neyse. Boş veriyorum bacılarım. O zamanın dile getirme diyeceğimiz doğru söylüyorsunuz. Hiç dile getirmeye de hiç gerek yok. Antremizin halısını yıkandı. Ondan sonra mutfağımızın halısı yıkandı. Benim yatak odamın halısı yıkandı. Bunlar da kızım yıkadı. Gücünün gittiği kadar zaten halılarına kir yoktu. Şöyle bir tozu gitsin diye. Kendine ev arıyor çocuk. Ben de çıkardım onu. Kendi kendine yıkadı çocuğum. Elinin gittiği kadar, gücünün gittiği kadar. Ben de evlerimizi süpürdüm. Bulaşıklarımızı makineye koydum bacılarım. Koy yerinde diyorum ya, iş bitmez, güç bitmez. Daha bahçeye hiç selam vermedim. Nalan şey getirmişmiş. Kırmızı pancar, turşu kurdu. Onu daha hiç kurmadım. Daha kabak doğrayıp dolaba atacaktım. Onu hiç doğrayamadım. Onu küçük ahırımızı süpürünce korgeye bir kenara koydum.
Daha kabak da atamadım. Nalan sabahına bana iki boya kovası yeşil fasulye getirdi. Bunu da yudum, yıkadım. Çocuk halı yıkadıktan sonra balkonumu yıkadım hortumuna. O yeşil fasulyeyi de yıkadım. Yemeğimi de dedim kapatayım da yemeğim pişsin. Hüseyin Usta ince işten gelir. Mercimeği de yemez ama yapacak bir şey yok. Az da tavuklu pilavımız var. Kavun keserek bahçeden pırasa yolarım. Bari cin biberi bakayım bir zaman ne gösterir. Bakayım ayıklar, hıyar kaldırırım. Ondan sonra cin biberini sabahla da toplarım. Normal turşu kurulacak, koy turşusu, ebem dedem turşusu derler. Daha turşu kuracağım, cin biberi toplayacağım. Kızaran biberlerimiz var, onları dişireceğim. Sizin anlayacağınız Özlem bacınızın ne işi biter, ne aşı, ne de şeyi biter bacılarım. Kusura bakmayın elimde diyor ama şöyle alayım. 14 dakika olmuş aşağı yukarı. Şöyle soğanım, bu düdüklümü de diller gerçi, düdüklü kötü olmuş diye. Soğanım güzelce kavruluyor. Kusura bakmayın biraz titrettim. Düdüklümün altını şöyle az birazcık kısayım. Şöyle gördünüz mü, mutfağımızda ne hiç halı yok. Halılar hep yıkandı. Şöyle gidelim bacılarım. Mutfağımızı güzelce sildim, süpürdüm, yudum, yıkadım. Mutfağımı ne gördünüz mü bacılarım? Bakın. Özlem bacınız 404'ün üstünde kıl gibi temizlik yaptı. Şöyle antremizin hep boş boşaldı. Her şeyi serdik dışarıya değil. Şurada şöyle kayıt ettiğimizdir. Ha, burada kötü yazacağınız, kötü yazacağınızı da biliyorum adım gibi. Ama yazın bakalım. Şöyle burada dün iyileştirdim bacılarım. Kuvalarımı ne indirdim, kapaklarını sildim. Şöyle kuvalarımın içinde hep şey var. Kuru katık. Nohut, pakla, mercimek, bulgur, çorbalık, açlık diyen gibi her şey var.
Buralarla ne uğraşıyorum? 2 gündür öyle temizlik yapar. Buralarla uğraşırım. Esra? Esra? Uyudun mu? Esra yoruldu herhalde. Odamızı ne temizledim şöyle misafir odamızı. Özlem bacınızın evinin temizlenmiş temizlik videosu olarak bakın buna da bugün. Şöyle bura misafir odam. Esra? Esra herhalde yengesine kaçtı yukarıya. Şöyle mercimeğimin soğanını kavurdum güzelce, bir kaşık yemek biberi attım, bir kaşık karışık domatesine biber salçası attım. Suyunu da döktüm değerli izleyicilerimiz, gördünüz mü? Bu mercimek yemeği olacak. Gülpınarlılar buna hava yemeğidir. Biz mercimek yemeğidir. Bugün de mercimek yiyelim bakalım. Ezan de okunuyor. Aziz Allah, şefaat ya Resulallah. Değerli izleyicilerimiz, şöyle düdüklümüz havayı verdi. Tepesini ıradı. Yani bu demektir ki yemeğimiz pişiyor. Şöyle içinde mercimek yemeğimiz.
Çocuklar da dışarıda oynuyor. Alper'le Mehmet geldi. Bizim kapının önünde diye oynuyorlar. Halımızı da şöyle şuraya diye serdim. Şöyle tavuk cücük yok olmadığı için de buraya diye serdim. Mutfağımızın halısı. Orada bacılarım, buralar tertemiz oldu. Daha şurada bir diğer halı var da görünmüyor. Buralar temizledim. Kurgumuş oldu buralar vallahi. Esenen Mehmet de Ayşe'nin balkonunun içinde diye oturuyor. Kara, kırmızı uçağım da orada. Hüseyin Usta da şuraya gitti. Daha sos pakarım da orada ıslı duruyor bacılarım. Gördünüz mü? Esra video çekiyor mesela. Hey. Esra. Esra diyorum. Tamam bağlın Esra, video çekiyorum. Esra video çekiyorum. Ve halımızın biri burada. Gördünüz mü bacım? Şunlar hep yıkandı. Şunlar benim yatak odasının halısı. Şu kapının onun halısı. Şurada şöyle pakla. Gördünüz mü? Paklayı da bana naloş getirdi. Şöyle bunu ayıtlayayım, temizleyeyim, dileceğim. Buna da şilay gezdiriyorlar. Şu misiri de soyduydum. Evde poşet kalmamış. Hüseyin Usta terziye gitti Esra'nın çantasıyla. Pantolonun paçasını yaptırmaya. Bunlar da dolaba konacak. Soydum. Bunlar ah misir bacılarım, gördünüz mü? Bunlar hep benim tarlamın misirleri, dolaba diye atacağım. Alper çişmeyi kapat. Değerli izleyicilerimiz, mercimek kimyamız pişmiş, şöyle bakın. Sizlere de bir göstereyim. Gel lan. Gördünüz mü bacılarım? Mercimek kimyamız ölmüş. Ama Hüseyin Usta sevmez. Ama mecbur yiyecek. Yapacak bir şey yok.
Niye mecbur musun abi ben bunu yemeye?
Vallahi mecbur yiyeceğim.
Hiç de bile yemiyorum, haydi bakalım.
Mecbursun. Bunu bulamayanlar da var. Allah kapıdan, suradan, mutfaktan, tencereden, düdüklüden eksik gitmesin.
Haydi bakalım abi yedir de bakayım bir.
Herkesin pişirdiğini. Vallahi ister ye, ister yeme.
Haydi bakalım.
Hiç umurumda bile değil. Ben pişirdim mi?
Vallahi.
Pişirdim.
He.
Ha onu koydum mu? Koydum. İster ye, ister yeme. Bu kadar basit vallahi.
Vallahi. Para.
Şey diyeceğim, ne diyeceğim ben.
Ne diyeceğim?
Şimdi balkona çıkıyoruz. Balkonda da şöyle 5-6 pakla ayıklayayım da videomu sonlandırayım. Ondan sonra işimize gücümüze bakalım. Sen çık bakalım onda ben de geleyim. Sen su mu açtın loncaya?
Evet.
Tretmeden git. Allah şükür. Şurada halı da serleri, şunu kaldıramadım. Bu Ayşe'nin yukarı balkona diye çıkacak. Sallanıverecek aşağıya. Poşet aldın mı sen?
Yo.
Niye?
Bu unuttum.
Unuttu değil mi? Mısır bir oldu iyice.
Vallahi unuttum.
Unuttu ne olmaz. Şimdi düşmüş halı serilecek. Ana buralar temiz bacılarım. Niye oturuyorsun da şey gitmen oldu mu? Şunu ayıklayayım. Yemek pişti zaten. Paklasının tohumu da iyi tohummuş ama gıcırlı gıcırlı vallahi. Hadi.
Kimin o tohum?
Nalanın cinsi iyiymiş. Evvelki paklalardan. Çalgı mı çalıyor bana mı öyle geliyor?
Ne bileyim ben ya.
Gördünüz mü bacılarım paklayı? Şöyle şey diyeyim de. Ayşe! Kimin mi var ana? Ha şurada şeylerini.
Hı?
Geçen saççılar Arife'ye sarmışım ya Serpil'le. Onun kardeşinin şurada.
O mu da?
Herhalde bu onun bayrağısa yarın da kınamıyorsa.
He. Ne cankın yani?
Gideceğim. Niye gitmiyorum? Avrat gelir bizim şeyimize. Paklasının cinsi iyiymiş. Şöyle ayıklayayım da göstereyim bacılara. Bizde durumlar böyle koşuşturmacayla geçiyor bacılarım, kardeşlerim. Pişir, kurtar, turşu kur, sos yap, ev süpür, halı yıka, domates topla, cin biberi topla. Ben bu bir iş gördüm, bir iş gördüm. Allah sizi inandırsın.
Akıllara zarardı.
Vallahi mandırayı temizledim mi? Çardağımızı temizledim mi? Ondan sonra küçük ahırımızı temizledim mi? Tavukların kümesini temizledim mi? Şiranın evcinin ön tarafını süpürdüm mü? Ondan sonra yemeğimi pişirdim mi? Kılletlerin dördünü de attım, yıkandı mı? Ondan sonra Esra şunları yıka dedi, bunları serdim mi? Şunu kaldıramadım, seremedim. Bunu yukarı Ayşe'nin balkondan aşağı uzatalım. Bu pek uzun antrenin halısı. Mutfağın halısında bir yandan tavuk cücük yoktu, oraya deyip bunu uzattım. O da orada serili. Bacılar, biz bacıların özellikle bayanların ne işi biter, ne gücü biter, ne pasağımız biter, ne şeyimiz biter. Koşuşturmacalı bir gün geçiyor işte akşama kadar. Bunu da dileyim attım. Yarın da Özlem bacımızı bahçe bekler. Bahçeden cin biberi düşüreceğim.
Bunun bir şeyi değişiymiş. Dur şunu şeyden de yakından çekelim bir şey. Bakın hele bacılarım. Cinsine.
Kırcıllı gibi.
Kırcıllı kırcıllı he. Neyse bacılarım, kardeşlerim, bugünlük de bu kadar olsun. Kısa olsun, az olsun, temiz olsun, öz olsun. Kanalıma abone olun, destek olun. Herkese iyi akşamlar, hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Kanalıma yeni gelen takipçilerimiz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz Özlem'in yaşantısına. Özlem'in yaşantısını severseniz videosunu izleyin, abone olun, destek olun. Buradan kucak dolusu sevgiler, selamlar yolluyorum. Herkese iyi akşamlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşürüz. Haydi iyi akşamlar.